Bugün sizlere Dore Müzik'ten gelen harika bir ürünü tanıtmak istiyorum. Zoom R yirmi Multitrack Recorder, çok kanallı kayıt yapabileceğimiz her şey dahil bir sistem. Detaylara geçmeden önce lütfen kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açın, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız çok değerli, nokta virgül dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum. Kanala doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi iletebilirsiniz. Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok üzerinden de takip ederseniz çok sevinirim. Hadi geçelim detaylara. R yirmi üzerinde toplam on altı kanalla çalışabiliyoruz. Fakat sekiz girişimiz var. Yani sekiz sekiz iki grup gibi düşünebilirsiniz. Bu faderlarla iki grubu da kontrol edebiliyoruz. R yirmi üzerinde yer alan girişlere bir göz atalım. İlk iki girişimiz combo jack, yani istersek buraya çivi jack, istersek mikrofon kablosu, X L R kablo takabiliyoruz. İlk kanalımızda H Z özelliği var, yani D I box özelliği var. Doğrudan gitarı veya bas gitarı girebiliyoruz. Diğer girişlere baktığımızda üçüncü girişten sekizinci girişe kadar olan kısım sadece X L R destekliyor. Bu da mikrofonları oldukça kolay bir şekilde takabileceğimiz anlamına geliyor. Eğer kondenser mikrofon kullanacaksak Phantom Power özelliği de sadece beş, altı, yedi ve sekizinci kanallarda var. Şuradaki record düğmelerini aktif ederek hangi kanalı kaydetmek istediğimizi seçebiliyoruz. Oldukça kullanışlı transport kısmımız var. Yine burada kayıt, oynatma, durdurma, metronom, ileri sarma, geri sarma gibi özelliklerden yararlanabiliyoruz. Üzerindeki ekran dokunmatik, aynı bir telefon gibi, tablet gibi kullanabiliyoruz. Aslında içerisinde yerleşik bir D A W var gibi düşünebiliriz. Bir kayıt düzenleme programı gibi düşünebiliriz. Yan tarafına baktığımızda burada bir S D kart yuvamız var. Type-C bağlantı noktamız var. Buraya MIDI klavye takabiliyoruz veya Type-C ile bilgisayarımıza bağlayıp bir D A W controller olarak kullanıyoruz. Hemen şu bölümü açtığımızda buradaki bağlantıya da Zoom'un özel Bluetooth adaptörü var. Bu Bluetooth adaptörünü temin ederek cep telefonumuzla, tabletimizle de kullanabiliyoruz. Arka tarafına baktığımızda kilitli bir adaptör girişimiz var, güç girişimiz var, açma kapama düğmemiz, kulaklık seviyemiz, kulaklık girişimiz ve ana çıkışlarımız var. Buraya istersek referans monitörlerimizi bağlayabiliriz. Diğer yanına baktığımızda da burada bir Kingston kilit bölümümüz var. Oldukça hafif, kompakt, benim ilgimi çeken bir ürün oldu açıkçası. Zoom R yirmi nedir diye bana sorarsanız şöyle özetleyebilirim. Aynı anda sekiz kanal kayıt yapabilen, toplamda da on altı kanal kapasitesi olan, içerisinde birçok efekti ve özelliği barındıran küçük bir kayıt istasyonu, yani mobil bir stüdyo olarak nitelendirebilirim. Bilgisayara ihtiyaç duymadan aklınızdaki şarkı fikirlerinizi, grubunuzla yaptığınız provaları, demoları kaydedebileceğiniz bir platform. Dilerseniz stüdyoda U S B Type-C kablo ile bilgisayarınıza bağlayıp kullanmakta olduğunuz D A W içinde bir kontrol surface, yani bir kontrolcü olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi gelin R yirmiyi kullanarak ufak bir parça kaydedelim.
Na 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 ni na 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 na.
Şimdi hemen R yirminin arayüzüne bakalım. Burada D A W'larda görmeye alışkın olduğumuz bir grid yapımız var. Sequencer yapımız var. Şurada davul kanalımız var. Buradan istersek davul kanalımızı seçip farklı paternlerde atayabiliyoruz. Bu şekilde yüzlerce içerisinde ritim var. Ritimlerde de şöyle bir şey var. Intro, verse, chorus, bridge, outro gibi parçaların farklı bölümlerine ait loop'lar var. Bu da gerçekten şarkı taslakları oluşturmamızda oldukça faydalı oluyor. Şarkı yazma fikirlerimizi destekleyici oluyor. Toplam on altı kanalımız var. sekiz fader'ımız var. Dilersek yaptığımız kayıtları farklı kanallara alıp daha sonra diğer fader'larla kontrol edebiliyoruz. Fader'larımız iki grup halinde. Şuradan fader görünümüne geçebiliyoruz. Şu anda fader'larımız ilk sekiz kanalı kontrol ediyor. İkinci sekiz kanalı yani dokuz ile on altıyı kontrol etmesi için şuradaki düğmeye basıyoruz. Oldukça kolay kullanımlı. Burada mesela elektro gitar kaydedeceğiz. Şöyle kanala çift tıkladığımızda Track Settings'e geldiğimiz zaman buradan equalizer ayarımızı yapabiliyoruz. Send seviyemizi belirleyebiliyoruz. Elektro gitar kayıtlarında en önemlisi girişe noise gate atabiliyoruz. Örneğin bas gitar kayıtlarında kompresör atabiliriz. Davul kanallarında kompresör atabiliriz. Burada yaptığımız ayarlar kayıt esnasında geçerli oluyor. Yani bir noise gate attıysak noise gate'li şekilde kaydoluyor. Bunlara ek olarak MIDI klavye bağlayabiliyoruz. MIDI klavye bağlamak için de şöyle hemen proje ayarlarına geliyoruz. Şuradan U S B MIDI Keyboard seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Daha sonra örneğin bir MIDI klavye kullanacağımız kanal seçtik. Şuradan kanal tipini MIDI'ye getiriyoruz ve buradaki bölümden çeşitli synthesizer soundlarına ulaşabiliyoruz. Burada kanallarla ilgili efektleri de biraz göstermek istiyorum. Örneğin ikinci kanal benim elektro gitar kanalım. Şuradan birçok farklı efekt tercih edebiliyoruz. Bu sadece elektro gitar için değil, bas gitar için, akustik gitar için, vokaller için burada birçok efekt yer alıyor. Bu efektleri girip özelleştirebiliyoruz. Mesela şöyle Deluxe Crunch presetine girelim. Bunu seçelim. Geldik. Buradan Fender Deluxe Reverb amfimiz seçili. Burada kabinimiz seçili. Burada da room efektimiz seçili.
Dilersek şuradan hızlıca akord aletimiz var, ona da ulaşabiliyoruz. Dilersek bilgisayarımıza indireceğimiz Guitar Lab uygulamasıyla özelleştirebiliyoruz. İnternet üzerinde paylaşan presetleri de buraya alabiliyoruz. Bir D A W'da bulunan temel araçları ve özellikleri burada da kullanabiliyoruz. Tabii ki çok kapsamlı değil fakat temel kesme, biçme, kopyalama işlerimizi buradan oldukça rahat bir şekilde halledebiliyoruz. Yapmış olduğumuz projeleri dilersek buradan S D karta veya U S B'ye render alabiliyoruz, yani çıktı alabiliyoruz. İstersek parçamızın bölümlerini buradan adlandırabiliyoruz. Mesela ben başa intro yazdım. yedinci barda gitar solosu giriyor. Geldim şuradaki bayrağa add dedim. Buraya verse yazdı otomatik olarak. Mesela çıkışa da outro yazabiliriz belki. Add diyelim. Chorus dedi. Hayır, ben chorus istemiyorum. Buraya outro yazmak istiyorum. Veya sadece out yazalım. Done. Böylece markerlarımızı da ekleyebiliyoruz. Şurada kesme biçme aracımız var. Mesela ben bu kanalı birazcık kırpmak istiyorum başlangıcını. Şu şekilde zoom yapabiliyoruz. Başına sonuna tıklayıp oldukça rahat bir şekilde kesme biçme işlemlerini yapabiliyoruz. Yine kesme biçme ekranında şuradaki ikonda time stretch tool'umuz. Yani parçanın temposuna göre buradan kuantize edebiliyoruz. Evet, parçamızı kaydettik. Süreçleri gördünüz. R yirminin işletim sistemi detaylarına da baktık. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Böyle bir aleti nerelerde kullanabilirsiniz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi gelelim R yirmi ile ilgili benim kişisel yorum ve gözlemlerime. Birincisi oldukça kompakt bir cihaz. Gerçekten birçok işinizi içerisinde halledebiliyorsunuz. Arka tarafında ben bir batarya bölümü göremedim. Böyle kompakt bir stüdyo çözümünde batarya seçeneği de olsaydı veya bir powerbank ile belki güç alabiliyordur, denemedim. Böyle bir seçenek olsa güzel olurdu. Eğer bu cihazı kullanıyorsanız ve powerbank ile güç verebiliyorsanız lütfen yorumlarda paylaşın. Ben de merak ediyorum. İkinci önemli gördüğüm nokta, burada biz aynı anda sekiz kanal kayıt yapabiliyoruz. Özellikle davulcular için, davul kaydı için bu oldukça güzel bir seçenek. Fakat Hi-Z sadece birinci kanalda var. Hani en azından ikinci kanalda da olsa bence güzel olurdu. Hani bas ve elektroyu aynı anda kaydedebilmek adına. Ama tabii ki bir prosesör kullanıyorsanız Hi-Z'ye ihtiyacınız yok. Prosesörün çıkışlarından bir tanesine herhangi bir kanala girersiniz. Bas gitarı da doğrudan Hi-Z girişine girebilirsiniz. Yani bunlar ufak tefek detaylar, yapılabilecek iyileştirmeler diyeyim. Yani genel olarak ben bu cihazı beğendim. Tabii ki komplike bir cihaz. İçerisinde bize synth soundları veriyor, davul makinesi veriyor, akord aleti var, gitar için efektler, bas gitar için, vokal için efektler var. Oldukça zengin bir içeriğe sahip aslında. O yüzden bu tip bir cihaz tercih edecekseniz aldıktan sonra mutlaka her özelliğini deneyin ve sizin kullanım alışkanlıklarınıza göre cihazla bir bağ kurmaya çalışın, alışmaya çalışın. Her özelliğinden faydalanmaya çalışın. Çünkü bu tip cihazlar gerçekten çok pratik olabiliyor. Hızlı fikirleri kayıt altına almak için oldukça faydalı olabiliyor. Ürün linklerini video açıklamasında bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için de lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Her yorumunuz çok değerli. Yorumlarınızı nokta virgül dahi olsa bekliyorum. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanala doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi bekliyorum. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok'tan da takip ederseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Na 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 na.